Bulutlar gökyüzüne adını yazdığında, güneşin ışıltısıyla yeryüzüne inen suretin adı sensin. Adı sen. Yıkımın eşiğinde bir erkek umutsuzca beklerken, sense rıhtımda kaçmaya hazırlanan kara vicdanlı zalimin adı sensin. Adı sen. Özleminin dayanılmazlığında rüzgar ta oralardan, uzaklardan bir kadın kokusu getiriyorsa ve bir hayalin gölgesinde yaşanıyorsa aşk, yalanın adı sensin. Yalanın adı sen. Sen. Ayrılık saatinin henüz başı. Hasret akşamları erken çökmüş meğer. Vefasızlığın kara gölgesi indi, inecek. Meyhaneler köşe başlarını tutmuş. Bense öksüz sevdanın tenhasındaysam bir başıma. Yalnızlığımın, yalnızlığımın adı sensin. Adı sen. Olsun be. Olsun. Olsun be. Benim sığınağımda meyhaneler olsun. Bu izbe mekanın her santimine katran karası ihanet gölgesini vururken ayılmayayım 3-5 kadehten sonra. Arıyorsam kendimi, arıyorsam kendimi, bunun adı sensin. Adı sen. Selam olsun. Selam olsun sensiz doğan güneşe, sensiz açan tomurcuğa, sensiz alacağım her nefese, seni düşünmeden, seni sevmeden, seni yaşamadan geçecek her güne, her saate, her dakikaya, her saniyeye, her ana merhaba. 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 Şiir Ünal Türkoğlu. Yorumlayan ben Azade.